Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Hatırladığınız kadarıyla en son ne yapmıştık? En son hatırlamıyorum ki. Ha, yatağımız vardı bir tane güzel. Uyuyalım hadi yatağımız var diye salak gibi. Madene falan gitmiştik arkadaşlar. Güzelce madenimize gitmiştik. Şimdi arkadaşlar bizim odun kırmamız gerekiyor. Dur bir dakika, belki sandıkta vardı. Sandığımız falan var hatırladığınız kadarıyla. Böyle hatta ikili. Ha, varmış bayağı ya. Tamam, şimdi buradan istemediklerimi bir atayım. Hatta hepsini atayım, istediklerimi alırım. Oo, daha bayağı yer varmış. Neyse. Şimdi hemen şunları alayım ben sadece. Sonra şuradan biraz alayım. Güzel. Buradan bir kapı yapayım. Güzel. Ya bu ne? Ben yine mi skinimi değiştirmeyi unuttum? Of ya. Hep de unutuyorum arkadaşım. Neyse, değiştiririm herhalde. Ya da iki dakikaya değiştirsem mi? Arkadaşlar şu anda hatta belki de video geldi mi bilmiyorum. Yani donmuş olabilir, bir yerde durmuş olabilir. Videoyu izleyeceğim, ona göre koyacağım. Şimdi arkadaşlar skinimi değiştireyim. Bu ne ya? Aynen, skinimi değiştirdim. Evet, geri geldim. Şöyle aynen çok yakışıklıyım her zaman. Bakayım bitkilerim. Hmm, büyümüşler ama yapayım onu. Evet arkadaşlar, buradan ee, nerede ki? Yoksa o zaman şöyle Allah.
Ne yapsak? on iki ile on ikiyi toplayınca kaç ediyor? Neyse fark etmez. Yani ne kadar yeterse o kadar koyarım. yirmi dört mi ediyordu? on üç ile on üç mü toplayınca mı yirmi dört ediyor? Lan burayı kim bozdu? Ya direkt suya atlayacağım, hiç uğraşamam. Niye canım gitti ki? Ben suya atlamıştım. Neyse az canım gitti en azından. Arkadaşlar şurada şeylerimiz vardı. Patates, kaçak patates. Şurada havuçlarımız vardı arkadaşlar. Şu havuçlarımızı biz güzel topladık, tamam. Şimdi bunların yerine başka havuçlar. Tamam, havuçlar koyduk. Şu patatesleri de koyduk. Buraya da şey koyduk. Şuraya da koyduk. Şey şöyle yaptık. Tamam, şimdi hangileri olmuş bakayım. Ya bak bu yine bozuldu. Tamam şimdi bu olmuş. Bak ya. Yanlışlıkla zıplıyorum. Tamam. Böyle güzel oldu aslında tarım yaptığımız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle Allah yukarı çıkalım. İyi bir düzenlememiz gerekiyor arkadaşlar bu artık evi. Bir sandık daha yapacağım. Gene, gene, gerek tam söylemeyeceğim ya. Uf. Gerekli eşyalarımı yapacağım. O sandığın içine gerekli eşyalarımı koyacağım. Bir tane sandık yeter. Şöyle hoppa. Şuraya koyalım. Yemek mi koysam hatta bunun içine ben gerekli eşya dediğim. Aynen aynen. Yemek ve tarımla ilgili her şeyi bunun içine koyacağım. Yukarıdaki yemekleri de alayım Allah.
Çünkü hepsi bir arada karışınca. Bloklar burada dursun arkadaşlar. Diğer yiyecek falan öyle şeyler burada dursun. Diğer taraf. Suyu alayım mı? Yok. Şunları alayım. Güzel, sorun yok şu anda. Ne bırakacaktım ben? Şunları bırakalım. Aşağı inelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah çıkıyordur. Yani boş boş konuşmuş olmayayım. Şunları koyayım. Şunu. Hatta dur lan. Önce şunları pişireyim öyle koyayım. Şu ekmekleri on üç tane yapalım. Sonra tamam diğerlerini geleyim ben. Arkadaşlar atlıyorum. Bir. Lan benim canım nasıl oldu ki? Kendiliğinden mi? Pişmiş. Ha, benim bir fırınım daha vardı. Değil mi ya? Ben bir fırınımı unuttum. Onlar pişene kadar bize bir gezinip gelir. Dışarı çıkmayalı kaç gün oldu lan? Kaç gün oldu? Arkadaşlar ba- baktığım videolar böyle yavaş yavaş geliyor ama ayıp oluyor sizde. Hiç kimse like bırak abone olmayı arkadaşlar, like gelmiyor. Bakın bana da acıyın arkadaşlar çünkü e, arkadaşlar ben de burada sizin için bazen gecenin üçü, bazen e, sabahın yedisi, sekizi, bazen sabah beşte kalkıp çekiyorum arkadaşlar. Sırf abonem olsun diye. Yeni açtım. Biliyorum hemen abone gelmez fakat yani en azından bir iki abone gelmesini isterim arkadaşlar. Eğer öyle bir şey olursa gerçekten çok sevinirim. Öyle işte. En kısa zamanda da arkadaşlar benim bir arkadaşım var Oğuzhan diye. Onlara gidersem o zaman orada videoyu çekip YouTube'a yollarım. Multiplayer çekebilirsek multiplayer. Çünkü ben multiplayer nasıl bağlanır bilmiyorum. O biliyor. Bağlarsa bağlar, bağlayamazsa da ne yapalım? O zaman da tek çekeriz arkadaşlar. Neyse. Yukarı çıkıp bir güzel uyuyalım. Dediğim gibi arkadaşlar bak beni de acıyın. Burada sizin için çekiyorum arkadaşlar.
Minecraft'ı çekmek kolay da her şeyini beklemek, yapmak falan kolay değil arkadaşlar. Sırf sizin için şu tabletin başına geçiyorum arkadaşlar. Minecraft'ı çekmek için. Buraya ne olmuş? Yani lütfen. Tek bir isteğim abone ve like. Hatta abone olmanıza da gerek yok. Direkt like atın arkadaşlar. Öyle daha iyi olur arkadaşlar çünkü. Yani benim istediğim abone değil. Benim istediğim sizin beğenmeniz, like atmanız. Ee, bugün de bu videoda arkadaşlar bir video çekmiştim. Ee, yarım saatten yarım saat kadar uzun olduğundan dolayı videoyu paylaşmamış. Yani paylaşmadı videoyu. Çünkü yarım saatten uzun bir vakit şeydi. Yarım saatten uzun vakit olduğundan dolayı onu atamadım. Yani bunu ikinci videommuş gibi düşünün. Birinci videomda mesela ne yaptım? Birinci videomda işte e, bu yatak falan falan filan yaptım. Hiç sandık mandık yapmamıştım. İkinci videoda sandık falan yaptım işte. Bir şey yapmadım. Onu atmadım. Yani atamadım daha doğrusu. Attım. Hata oluştu. Hata da uzun video çektiğimden dolayı atmadım. Onun için de özür dilerim ayrıyetten. Allah. İşte arkadaşlar böyle. Yani eğer şey yaparsanız gerçekten çok sevineceğim. Abone falan. Ya abone olmayın veya like atın yeter arkadaşlar siz. Bir güncelleme mi olmuş arkadaşlar? Canlar artık durunca da yükleniyor. Baksanıza. Normalde hep yemeniz gerekiyordu. Yemek yemeniz gerekiyordu canın olması için. Şimdi canım hemen doluyor. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Al hepsi doldu işte. Neyse arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayalım. Kaç dakika oldu? Çünkü ona göre bitireceğim. Fazla dakika olmasın. Bitireceğim arkadaşlar gitsin diye. Ee, arkadaşlar işte böyle dediğim gibi multiplayer gelebilir. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu noktalayayım mı ya? Noktalasam mı ki? Birkaç eşya, ha şuraya eşyalarımı koyayım. Şimdi ee, ne koyacaktım? Önce şu ekmeklerden biraz yapalım ya.
Kaç tane oldu? Bayağı oldu. beş altı tane. Aynen beş altı tane olmuş işte. altı tane işte. Şöyle yemeklerimi koyayım. Tamam, şimdi ne koysam? Şöyle şunları koyayım. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Şimdi şunu, şunu koyayım. Şunu koyayım. Bunu koyayım. Pardon, şunu koyayım. Şöyle. Tamam arkadaşlar, şunları da yukarı bırakayım. Allah. Evet arkadaşlar, bakayım. üç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.